Kiyamet beni. Xwedê negele. Ya böbrek nakli bîme û pişta min jaw sê mûge pişta min şike.
Telefonu te nivîsî.
Hocam 3 yıldır hastayım. Ya sürekli yatağdayım. Yani çoğunlukla hastanede duruyorum. Yani bu 3 yılda hemen hemen 2 yılım hastanede geçti. Hep özel hastanede. Devlette değildir. Yani devlette var imkan bakıyor da yani ben kimseyi suçlamıyorum. Ama benim tedavi özel hastanede gerektiğini için. Çünkü 1,5-2 ay Diyarbakır fakültede kaldığım için orada tedavi olmadığım için kendim yani Antalya Medical Park Hastanesi'nde böbrek nakli yaptım orada. Orada böbrek nakli yaptıktan sonra artık ondan sonra kimse bu bölgede bakmıyor. Yani böbreğin kurumaması için herhangi bir hastalığım olduğu zaman hemen doktorlar oraya yönlendiriyor. İkincisi lenfoma hastasıyım. Yani kemoterapi hastasıyım. Belim omurga, 3 tane kırık omurgam, periton var içinde. Bir de gözüme de mukur hastalığı vurduğu için 6 kere şu göze ameliyat ettim. Yani maddi durumum yok. Yani ayda en az bir iki kere yani hiç gitmesem Diyarbakır'a gidiyorum. Her iki ayda bir Antalya'ya gidiyorum. Bunlar sürekli yani masraftır yani. Herhangi bir desteğim yok. Sadece bir malul hastalığım nedeniyle malul yani daha doğrusu ya hemen ya yarı emeklinin yarısını 12, 13, 14, 15'e kadar bazen geliyor. Bazenler 2-3 milyar para ilaç parası kesiyor. Yani maddi durumum iyi olmadığı için hani herkesten rica.
Çocuklarınız okula gidiyor mu peki?
Çocuklarım bir tane lisede okuyor, ikisi de kız. Birisi de bu sene mezun oldu, kendini hazırlamadı. Yani hep bu çocuklar hep benimle uğraştığı için zaten geride kaldığı için yoksa çocuğun
Peki kaldığınız ev size mi ait yoksa?
Ev benim değildir. Ev.